Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Volkswagen T-Roc arkadaşlar. Aracımız sıfır bayiden yeni geldi. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak otomatik bagaj, vakum kapı, kablosuz telefon şarjı. Bunun haricinde arkadaşlar Stek DYNOlite sokakların kaskosu dediğimiz kaput filmi gördüğünüz gibi. Bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar PVC ürünler. Bunu komple sökeceğiz, temizleyeceğiz. Stek DYNOlite kaput filmi uygulayacağız. Ve bunun yanında aracımızı gösteriyorum size. Öncelikli olarak aracımızda vakum yok. Geç bu tarafa Tolga. Aracımızda vakum yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 kapı vakum uygulayacağız. Ondan sonra ablem kameramız yok. Geri ablem kamera uygulayacağız arkadaşlar. Otomatik bagaj mevcut değil. Otomatik bagaj uygulayacağız. Aynı zamanda aracımıza gördüğünüz gibi krom cam çerçevesi var. Altında çıta yok. Krom cam çerçevesi takacağız. Tabela okuma aktif değil. Aracın komple gizli özelliklerini aktif hale getireceğiz. Aracımızda kablosuz telefon şarjı yok. Kablosuz telefon şarjı yapacağız. Ve bununla birlikte aracımıza Stek DYNOlite hem kaputa hem çamurluklara komple kaput filmiyle aracımızı dış etkenlere karşı koruma altına alacağız arkadaşlar. Bu aracımızın ilk hali, son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Volkswagen T-Roc arkadaşlar. T-Roc aracımıza neler yaptık, hangi uygulamaları yaptık, hepsini birer birer anlatacağım sizlere. Aracımız bayiden sıfır yeni geldi. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. Aracımıza vakum kapı, otomatik bagaj, ablem kamera, kablosuz telefon şarjı, bunun yanında sokakların kaskosu dediğimiz Stek DYNOlite kaput filmi hem ön kaputa hem çamurluklarımız arkadaşlar. Bunun haricinde aracımıza koltuk koruma ve komple seramik kaplama uyguladık arkadaşlar. Aracımızın birkaç eksiği vardı kromlarında. Krom aksesuarlarını tamamladık. Ama öncelikli olarak vakum kapı ve otomatik bagajımızı gösteriyorum. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde vakum kapı yoktu aracımızda. Öncelikli olarak müşterilerime her zaman bunu söylüyorum. Hiçbir şekilde aracın orijinalini bozmuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilit kısmını göster. Kilit karşılığını da göster. Kullandığımız ürünlerin hepsi orijinal. Geldik, kapımızı bıraktık. Gördüğünüz gibi vakumladı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, en ufak bir deforme dahi yok. Kapımızı bıraktık, vakumladı. Aynı şekilde kapımızı bıraktık, vakumladı. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde aracımızda otomatik bagaj da yoktu. Anahtarı alayım. Gördüğünüz gibi bagaj açma tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Otomatik bagajımız açıldı. Taktığımız ürünler soket sokete orijinal, kesinlikle aracın garantisini bozmuyor. Herhangi bir deforme olmuyor. Burada orijinal tuşumuz var. İstersek buradan kumandadan kapatabiliyoruz. Aynı zamanda vakumlu. İstersek tekrar açalım arkadaşlar. Şuradan açalım bu sefer. Bir kere dokunduk. Bagaj kapağımız açıldı. Gördüğünüz gibi burada tuşumuz mevcut. Bagajımız açıldıktan sonra tuşumuza basıyoruz. Aynı şekilde kapanıyor. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde gördüğünüz gibi amblem kameramız yoktu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aracımızı geri vitese taktığımız anda direkt aracımız arkayı gösteriyor ve dinamik yanaşma çizgilerimiz sağa ve sola dönüşlerde aktif durumda. Burada <clears throat> bununla beraber aracımızın tabela okuma gibi farklı gizli özellik aktivasyonlarını yaptık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buraya şöyle alalım vitesimizi. Kablosuz şarj taktık. Telefonumuzu buraya saldığı anda müşterimiz tık direkt telefon kendi kendini şarj ediyor arkadaşlar. Kablosuz şarj ürünümüzü de uyguladık. Bunun yanında arkadaşlar T-Roc'larda şunu göstereceğim. Normalde şu cam çerçevesi oluyor. Şu alt çerçeve yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt krom cam çıtamızı uyguladık.
Ve tabii ki her zaman sıfır araçlara ve müşterilerimize uyguladığımız sokakların kaskosu dediğimiz Stek DYNOlite arkadaşlar. Komple ön kaputumuzu Stek Dynolite'dan ve sağ ve sol çamurluğumuzu komple kapladık. Biraz daha yakın göster Tolga, iyice yaptığımız işin kalitesi belli olsun. Arkadaşlar kullandığımız ürün Stek 150 mikron kalınlığında ve %100 PPF, 5 yıl garantisi var ve bunların orijinal garanti kartlarını veriyoruz. 5 yıl sonra kaputu ve çamurluğu söktüğünüzde arabanızda en ufak bir yapışkan deforme dahi kalmıyor. Ve bunun yanında aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için LLumar Air 80 ön cam filmi uyguladık. Tabii ki dış etkenlere karşı, kuş pisliklerine karşı, korozyonlara karşı korumak için de Witprof'un seramik kaplamasını uyguladık arkadaşlar. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar öncelikli olarak müşterimiz aracını bayiden sıfır alıp direkt bize getirdiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Bu arada aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde kaput filmi aracımızda mevcuttu. Servis yapmış arkadaşlar. Servis yapıyor. Biz burada söküp stek kaplıyoruz. Bilginiz olsun. Birlik Oto'yu takipte kalın. Kaliteyi düşünen, aracını seven tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.